Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere toprak için çok güzel, mineral dolu bitki yetiştirmekte birçok alanda kullanılan pomza taşından bahsediyor olacağım. Pomza taşı nasıl üretilir, nasıl bir madendir? Bunlardan da sizlere şöyle kısacık video içerisinde görüntülerle nasıl üretildiğini, nasıl bu aşamaya geldiğini merak edenler için hadi gelin önce videoyu izleyelim ve bu madeni bitkilerde nasıl kullanıyoruz, ne şekilde kullanmamız gerektiği, bitkilere faydasını paylaşıyor olacağım. Ben yaklaşık üç yıldır sıklıkla bitkilerde ilgilenip video çekiyorum. Öncelerde çok bir bilgim yokturdu bu pomza taşı hakkında. Biraz araştırdım, bilgi sahibi oldum. Çok da faydalı olduğunu öğrendim. Sizler de gelin izleyelim ve sonucu birlikte nasıl bakılması gerektiğini, toprağın ne miktarda kullanılması gerektiğini sizlere tek tek detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Çok fazla emek verilerek toprak altından çıkartılıyor ve birçok işlemden geçiyor. İnşaat sektöründe büyük yere sahip pomza taşı onlarca farklı alanda kullanılıyor. Pomza madeni volkanik tüflerin havada soğuması sonucu oluşuyor. Hafif ve değerli bir madendir. Anadolu'da başta Nevşehir olmak üzere birçok şehirde çıkartılıyor. Pomza madeni toprağın yirmi beş metre altından çıkartılıyor. Oldukça zahmetli bir işlem. Türkiye pomza madenleri rezervleri bakımından zengin bir ülkedir. Önce madenin üzerindeki toprak kalkıyor ve bu zahmetli işlemin ardından madene ulaşılıyor. Sonra ayrıştırılıp boyutuna göre sınıflandırılıyor. Torbalara dolduruluyor. Pomza madeninin inşaat sektöründe kullanılan kısmına B I M S deniliyor. Üretim sisteminde kalıp şeklinde kurutuluyor. Ses yalıtımı için oldukça önemli bir malzemedir. Pomza madeni depreme karşı dayanıklı yapılar inşa ediliyor. Türkiye'de üretilen pomza madeni başta Çin olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediliyor. Pomza madeninin nasıl üretildiğini, nerelerden bu aşamaya gelip paketlenip bizlerin eline ulaştığını görmüş olduk arkadaşlar. Bitkilerin topraklarına katılarak bitkilerin sağlıklı gelişmesini sağlayan güzel bir madendir. Bu görmüş olduğunuz ise tarım perlitidir. Bu pomza taşının aksine yapısı e, toprak içerisinde zamanla kaybolur. Jelsi bir durum halini alır, yok olur toprak içerisinden. Uzun ömürlü e, bir maden değildir. Bu da bir maden yine Birçok aşamadan geçerek bizim bitkilerde, tarım alanında kullanılan bir maden. Ama genelde iç mekan saksılarında sık sık saksı değiştirilen e, bir işleme sahip olması gerekiyor. Uzun ömürlü bir maden değildir. Şöyle pomza taşını toprağa ne kadar ne miktarda katacağız arkadaşlar? Hazır paket toprağa katacaksanız dörtte bir oranında, en çok beşte bir oranında katmalısınız. Eğer ki bahçe toprağını katacaksanız burada miktarı üçte bir olarak ayarlamamız gerekli. Yani üç ölçek toprağa, bir ölçek pomza taşı. Eğer bahçe toprağı, tarla toprağına bu işlemi uygulayacaksak. Evde e, salon çiçeklerine, işte birçok ev bitkilerine büyük yapısı olan e, sağa sola devrilen bitkiler, süs bitkileri için güzel kullanılması gereken bir üründür. Özellikle kaktüs, sukulent çiçekleri için toprak içerisine karıştırabilirsiniz. Toprak hazırlayabilirsiniz. Kendi elinizle pomza taşı kullanarak, ister bahçe toprağına kullanarak, ister hazır paket topraklarına pomza taşı ekleyerek sukulent toprağını kendiniz üretebilirsiniz. Çok da maliyeti düşük bir e, toprak elde etmiş oluyorsunuz. Öyle çok da pahalı bir maden değildir. Hiçbir şekilde toprağı sıkıştırmaz. Toprağın nem dengesini korur. Ne fazla nemli kalıp köklerin çürümesini sağlar, ne de köklerin nemsiz kalıp köklerin kurumasına e, için ona bir zarar verir. Yani yaz, kış her şekilde kullanışlı bir madendir pomza taşı. Hiçbir şekilde toprak içerisinde bakteri, küf, e, bir bakteri barındırmıyor. Sağlıklı bir üründür. Aksine perlit uzun zamanda yok oluyor. Oysa ki pomza taşı uzun zamanda toprak içerisinde kalır. Hatta saksı yenileme zamanı geldiğinde dahi toprağı başka bir yere aktarıp içerisindeki taşları alıp yeniden kullanabilirsiniz. Küpe çiçeği nemi sever biliyorsunuz. Bu gibi çiçeklere dahi pomza taşı kullanarak yazın sıcaktan daha az etkilenmesini sağlayabilirsiniz. Ben de faydalarını yeni öğrendim. Sizlere de hemen paylaşmak istedim. Görüyorsunuz ki böyle biraz tozlu. Elinize geldiğinde mutlaka paketten döküp yıkayıp kurutup o şekilde kullanın arkadaşlar. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.